Arabayı alıyorum, kızlar benimle, bir saate döneriz. Neredesiniz? Saat kaç? Trafikte sıkıştık. Sormadan etmeden kaçıp geliyorsunuz. Bir de üstüne şaka yapıyorsunuz, öyle mi? Sadık Bey.
İyi günler Mahir Bey. Ee, kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama. Ee, Mavi okuldan döndü mü?
Döndü döndü de şimdi dışarıda. Siz günleri karıştırdınız galiba. Siz Mavi'yi yarın akşam alacaktınız.
Yok onu biliyorum da ben bir Mavi ile konuşacaktım ama yüz yüze.
Hayırdır inşallah. Yarını bekleyemedim ya.
Mahir Bey, biz biz Mavi alamayacağız.
Nasıl?
Bakın, bakın biz sıradan insanlarız. Yarın öbür gün ailesi gelip bizi bulursa biz biz başa demeyiz. Ben ben bu korkuyla yaşayamam. Zaten
Ya kardeşim sen ne diyorsun? O çocuğa ailen olacağım dediniz. Umut verdiniz. Olmaz öyle şey. Yarın akşam paşa paşa gelip çocuğu alacaksınız.
ben kendim söyleyecektim Mavi'ye, özür dileyecektim ama galiba siz söylerseniz daha iyi olacak. Ben özür dilerim.
Ya Sadık Bey, Sadık Bey bir dur, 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 dur ya dur. Bak ya o çocuk ilk defa birileri tarafından istendiğini gördü. İlk defa aile görüşüne çıktı. Yapma, yıkarsın çocuğu.
İnanın benim de içim parçalanıyor. Ama öyle bir sülalesi olan çocuğu ben hayatıma alamam. Olmaz.
Bana bak kardeşim, o çocuğu almazsan eğer seni kara listeye alırım. Bir daha da evlat edinemezsin.
Nasıl ya? Ayşegül Hanım bana öyle dememişti. Üç çocuk görme hakkımız var bizim.
Bırak şimdi onu. Bizzat ben kendim ilgilenirim. Aldırırım o kara listeye seni.
Daha bizim sıramız gelmedi ki. Siz bize el altından gösterdiğiniz o çocuğu. Ben de gider bunu söylerim. Ben de sizinle uğraşırım. Allah Allah. İstemiyoruz dedik ya, zorlama.
Ya kardeşim! Madem tırsacaktın, niye babalığa soyundun? Çocuk bakmak kolay mı? Sen neyine güvendin be?
Ee, yeter ama be. Kendinize gelin. Siz ne hakla bana hesap soruyorsunuz ki? Allah Allah.
Bu çocuk bana geldiğinde daha bebekti be. Düştüğünde, kalktığında, ağladığında, ilk dayağını yediğinde ben vardım yanında ben. İşte bu hakla soruyorum sana.
Yürü git. Bir daha da emin olmadan hiçbir çocuğun günahına girme. Yürü git lan. Evet!
Hay Allah, çok mu geç olmuş?
Hava kararmamış mı? Bizim gözlerimiz mi kararmış?
Lanetin tuttu. Seninkiler kaza yapmış.
Ne?
Hmm. Hastaneye düşmüşler. Seni alamayacaklar yani. Başka bir aile bakacağız artık.
Vah
Vah, çok üzüldüm.
Yaşasın abi gitmiyor.
Yanlış anlama. Ailen olmasını istiyoruz. Sadece senden ayrılmak istemiyoruz.
Sen niye gülüyorsun şimdi? Bugün annemi kaybettim. Ama üç tane kardeş kazandım. İşte ondan gülüyorum.
Ya çok tatlısın Serçe. Pardon Zeynep.
Yok yok. Bundan sonra benim adım Serçe.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam Serçe. Ay.
Ay çok tatlı. Şey, e, ben Mavi'nin gerçek ismini çok merak ediyorum.
Sakın. Mozi. Bak lütfen. Lütfen küserim. Ya hayır Mozi. Ya hayır. Mozi hayır ya.
Ne?
Evet. Çok komik değil mi?
Mavi'ye hiç yakışmıyor.
Çok komik.
Serçe. Evet.
Bak.
Ay ben daha fazla taşıyamayacağım. Ay ben de.
Of ben de. Ben de bırakıyorum. Bir dakika Mozi Hanım. Benim, benim sizinle işim bitmedi. Neden ben? Neden?